Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Falcon B M S dört nokta otuz yedi versiyonuyla karşınızdayım. Yanlış hatırlamıyorsam doksan dokuz yıllarında Güney Kore tarafından askeri hizmet için kullanıldı. Yani pilotlar gerçek uçaklara binmeden önce bu simülasyonda eğitim alıyorlardı. Belirli bir saat aştıktan sonra da gerçek uçaklara binebiliyorlardı. Buradaki amacım Tower Simulator üçte vermiş olduğumuz komutların bir pilot açısından veya bir uçak açısından nasıl değerlendirildiği ve nasıl istendiği ile alakalı onu göstermek için yapacağım. Uçağımızı çalıştırdık. Şu anda yer hizmetleriyle iletişime geçip uçağımız için taksi istemeliyiz. Taksi iznini aldıktan sonra piste gideceğiz. Piste gittikten sonra, e, kalkış için kuleyle tekrar görüşüp is-, izini istedikten sonra kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Tower Simulator'da sadece ground ve tower yapıyoruz. Departure ve approach birimleri o oyun tarafından otomatik olarak hallediliyor. Şimdi burada şunu göstermek istiyorum. Şu anda bulunduğumuz havalimanının adı Gunsan Air Base. Burası Güney Kore'deki bir havalimanı ve şurada a-, ayaklarımızın olduğu yerde, e, koordinatlar var. Örneğin Gunsan Havalimanı için A T C olarak Ground U H F yani Ultra High Frequency radyo frekansı iki yüz yetmiş üç beş yüz yirmi beşmiş. Burada mesela özel presetlerimiz de var. Mesela bir, e, communication bir, birinci sette bir numaraya aldım. E, diyelim ki biz şu anda basıyorum T'ye mesela. Gördüğünüz üzere Re-, Request Taxi for Departure yapamıyorum. Orası gri bir vaziyette. Çünkü, e, yer hizmetleriyle henüz görüşemiyorum. Bunu yapabilmek için buradaki adresi girmem gerekiyor. Radyo frekansını iki yüz yetmiş üç beş yüz yirmi beş iki yüz yetmiş üç beş yüz yirmi beş. Gördüğünüz üzere şu anda Request Taxi for Departure yapabilir vaziyetteyiz. Bu demektir ki başarılı bir şekilde onların, e, frekansına girdik. Burada şunu göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz düz çizginin adı ufuk çizgisidir. Yani deniz seviyesini belirtir. Ve ortada şöyle bir yuvarlak vardır. Bu da bu yuvarlakta uçağınızın yönünün nereye olduğunu gösterir. Yani uçağımız bu yönde ilerleyecek. E, buna bakarak, e, anlayabilirsiniz uçağın nereye doğru hedeflendiğini. Sağdaki kısım yüksekliğimiz, irtifa yani kaç feet olarak. Soldaki de hava knot şeklinde, yani hava hızı deniz mili şeklinde simülasyonumuz başladı. Öncelikle bizim bir uçağımızın güven pinleri var, yere sabitleyen onu. Onları kaldırmamız gerekiyor. O yüzden diyorum ki E P U safety pinini ve choke'u çıkartır mısınız? Ve gördüğünüz üzere uçağın önündeki tekerleklerin oradaki zincirler, ipler gitti. Ground'dan, e, taksi için izin istemem gerekiyor.
Goblin two, Singleton, F sixteens, request taxi.
Gördüğünüz gibi G iki S bizim aslında ismimiz.
Good morning, Goblin two, you are number one for departure. Taxi, Alpha, and hold short, runway three six.
Dedi ki taksi alfa hold short of runway three six, yani alfa yolundan git ve otuz altı runway'ine geldiğinde hold short, yani orada bekleme yap dedi. Evet, parking brake'imizi kapattım. Şöyle bir ufak bir verdiğim zaman uçağımız harekete başladı. Şu anda kaç hızla gittiğimiz gözükmez. Bunu göstermek için şöyle birazcık sola doğru döneyim bu arada. Rotaya gireyim.
Ben yer hızını da görebilmeniz için şurada G S gördüğünüz ground speed demek. Yer hızı. Şu anda dokuz kilometre hızla gidiyoruz. Alfa'dan git ve runway otuz altıda dur. Şu anda Alfa yolu burası olduğu için buradan devam ediyorum. Burada da bir yol var. O da Papa yoluymuş bu arada. Ee, devam ediyorum. Buraya geldiğim zaman
Goblin two, is there a problem?
onu söylüyor bana. Gördüğünüz üzere şu anda
Goblin two one, contact tower for takeoff. Switch two nine two three zero.
e, fren yaptım burada ve dedi ki lütfen e, Tower'la görüşmeye başla ve Tower'ın kodu özel olarak burada Communication Set'te kurulu zaten. Tower'a gelip diyeceğim ki ready for departure.
Goblin two, Singleton, F sixteens, ready for departure.
Goblin two, Kunsan Tower, wind three two zero at eight knots, runway three six, you're cleared for takeoff.
Gördüğünüz üzere diyor ki sekiz knot şeklinde ve üç yüz yirmiden üç yüz yirmi açısından gelecek şekilde bir e, rüzgar olduğunu söylüyor ve dedi ki runway'e çıkabilirsin. Cleared for takeoff dedi. Biraz gaz veriyorum. Gaz akışını burada sağ tarafta görebilirsiniz burada. Fuel, fuel flow diyoruz. Bakıyorum pist boş, gökyüzü de temiz gözüküyor. Tamam, çok iyi. Hemen ufaktan şöyle gidelim. on beşin üzerine çıkmamam lazım dönüşlerde bu arada. Yoksa uçağın devrilme riski var. O yüzden belli bir miktar gidiyorum ve bekliyorum. Şimdi şurada sağ tarafta gördüğünüz üzere N W S yazıyor. No, Nose wheels demek bu. Yani uçağın önündeki e, tekerlek aktif bir şekilde çalışıyor. Ama biz bu hareketi uçakla uçağın kalkmaya başladığında veya gökyüzünde bu hareketi yapamayacağımız için uçağın yatayda hareketini sağlayan şu görmüş olduğunuz rudder sayesinde arkada bakın şöyle sallıyorum şu anda. Onunla beraber yapacağız. O yüzden onu kapatıyorum. Frene basıyorum ve gaz veriyorum. Çünkü kalkışa hazırız. Şu an gaz veriyorum, veriyorum, veriyorum. Frenlere hala basıyorum ve freni bıraktım. Ve bir anda yüksek bir oranda güç veriyorum. Gördüğünüz üzere afterburner bile yanmaya başladı. Şu an solda gördüğünüz üzere yüz otuz, yüz kırk, yüz elliden sonra uçağın burnunu kaldırabilirim ve yaptım. Ve biraz gazı kesiyorum. Şimdi alt takımları da kapattım bu arada. Gördüğünüz üzere onlar da kapanıyor. Başarılı bir şekilde gerçekleştirdi.
Goblin two one, contact departure.
Gördüğünüz üzere biz de her zaman söylediğimiz gibi Contact Departure diyor. Contact Departure'a geçmek için de preset'ten dördüncüyü seçiyorum. Ve burada diyorum ki Report Airborne, yani başarılı bir şekilde kalkış gerçekleştirildi.
Goblin two, airborne, Singleton, F sixteens.
Şu anda bana diyor ki
Goblin two, Kunsan, departure, depart heading three five five, resume on navigation.
gördüğünüz gibi kendi navigasyonunla ilerlemeye devam et ve üç yüz elli beşe doğru uçmaya devam et diyor. Ben de şu anda üç yüz elli beşteyim zaten. üç yüz elli beşe doğru gidiyorum. Biraz hız kestim bu arada, e, görebilelim diye. Şu anda havalimanı arkamızda kaldı.
Ve bu şekilde kalkışımızı gerçekleştirmiş olduk. Ee, buradan gördüğünüz üzere aslında Tower Simulator'daki gibi önce ground'la konuştuk, taksi istedik. Daha sonra pistin yanına geldik. Sonra dedik ki bize izin verir misin runway'e çıkmamız için? Sonra Tower'dan izin aldık ve runway'e çıktık. Daha sonrasında kalkışımızı gerçekleştirdikten sonra Tower bize dedi ki departure ile iletişime geç. Ona report airborne dedim ve bu şekilde a, e, uçağımızı kaldırmış bulunmaktayız. Birazdan da uçağımızı in-, inişe geçireceğim. O esnada havalimanının etrafında döneceğim birazcık. Görüldüğü üzere havalimanı orada kaldı. Şu görmüş olduğunuz nokta mesela oradaki şu kare. O benim steer point'im. Şu anda havalimanını gösteriyor. Nereye uçmam gerektiğini. Şu yuvarlak çizgide yine orayı gösteriyor. Diyor ki senin şu anda havalimanı sağında kalıyor. Şu ortadaki artı, yarım artı ve yuvarlak olan şey de uçağımı simgeliyor. Uçağımı eğer bu şekilde bırakırsam uçağım oraya doğru ilerleyecek diye gösteriyor. Soldaki gerçek radar. Burada eğer bir F on altı, F on beş olursa veya herhangi bir uçak olursa burada da o uçakları görebiliyor olacağım. Şimdi ben bir ufaktan dolanıyorum. Birazdan sizinle beraber olacağım. İniş için başlayacağım. Evet, tekrardan merhaba. Uçağımı döndürdüm, geldim şu anda. Approach birimiyle görüşmem gerekiyor kulenin. İniş yapmak istiyorum. Free landing.
Goblin two one, F sixteen, fifteen miles, south, two thousand, inbound for free landing.
Good morning, Goblin two one, Kunsan approach, continue inbound for straight in approach, runway three six.
Okey.
Q N H two nine eight four.
Yaklaşmaya devam etti. İniş yapmak için Tower'la görüşmem gerekiyor. Evet.
Goblin two one, contact tower for landing, switch two nine two three zero.
Dediği gibi şu anda Tower'la görüşmem lazım. Tower'a diyorum ki request landing.
Goblin two one, F sixteen, inbound for landing.
Goblin two one, Kunsan Tower, continue inbound for runway three six, report on final.
Evet. Yaklaşmaya devam et ve report on final vermem gerektiğini söylüyor. Son kısma geldiğimde ona report on final demem gerekiyor ki o da bana izin versin ve ben de inişi gerçekleştirebilirim. Zaten Tower Simulator üçte de bunun aynısı oluyordu. Onlar bize report on final diyordu ve biz onlara clear to land diyorduk ve inişi gerçekleştiriyorlardı. Şu anda yaklaşmaya devam ediyorum. Bu noktada şu anki hızımla bir dakika elli altı saniye sonra oraya varacağım ve yedi deniz mili aramızdaki mesafe şurada yazıyor. Ve şu F P M'i de olabildiğince havalimanının üzerinde tutmaya çalışıyorum. Sol sağ yaparak hafif dokunuşlarla. Ve şunu söylemek istiyorum. Şurada bakın ışıklar var. İki tane yanıyor şu anda. Bunlar pupa ışıkları ve bu pupa ışıkları benim, e, yüksekliğimi söylüyor. İdeal yükseklikte miyim yoksa değil miyim diye. Şu an biraz hızım az kaldı. Biraz hız veriyorum. İniş takımlarımı da aktif edebilirim. Onları indiriyorum. Ve şu anda indirdim. Ve biraz flaplarımı açtım ve biraz da air brake açıyorum. E, bu air brake ve flaplar benim süzülerek inmemi sağlayacaklar. Şu anda hızım yüz seksen altı, yüz seksen beş knot. Hedefim şu, şuradaki gördüğünüz beş ve iki buçuk çizgisini iki buçuk çizgisini pistin başına getirmem gerekiyor. Olabildiğince. Biraz yukarı doğru alıyorum.
Ve iki buçuk çizgisine getirdiğim zaman da e, inişimi yapabilirim. Şu an mesela e, alçak olduğumu söylüyor pupa ışıkları bana. Şöyle biraz daha yaklaşayım. O yüzden olabildiğince seviyemi korumalıyım aslında. Biraz gaz veriyorum yukarı çıkabilmek adına. Bu şekilde kalmalıyım. Biraz gaz vermeliyim. Hızım azaldı. Şimdi report on final diyeceğim. İnişe hazır olduğumu söyleyeceğim.
Goblin two one, on final.
Goblin two one, Kunsan Tower, Wayne three two zero at six knots, runway three six, clear for landing, jet gear down.
Şu an inebilirsin diyor. Ve aynı zamanda aynı zamanda pupa ışıklarımız da iki, e, ikisi de yanıyor. Bu da demektir ki iyi bir yükseklikteyiz. Hızımıza bakıyorum. Evet, arada bir yandan rüzgar alıyoruz bu arada. Ee, olabildiğince bu arada şu ikisinin hizalanması gerekiyor. Olduğunda sol tarafta bakın yuvarlak olacak şimdi. Bu yuvarlak olmaya devam ederse görüldüğü üzere ve mükemmel bir touchdown yakaladık diyebilirim. Aynen öyle. Evet, şu an çok iyiyiz ve bu arada değdik şu anda. Olabildiğince yukarıda tutmaya çalışıyorum uçan burnunu. Çünkü e, bizim için hemen inmenin bir anlamı yok. Bu şekilde yaparak aslında hızımı e, yavaşlatıyorum. Air brake'lerimi açtım full olarak ve artık ön burnumu koyabilirim ve fren yapmaya başlıyorum hafiften. İnişimi gerçekleştirdim. Olabildiğince ortada tutuyorum. Hala gördüğünüz üzere ön, öndeki tekerleğimi sabitlemedim. Fren yapmaya devam ediyorum. Ee, şöyle devam. Ve yan taraftan sizin de görebilmeniz için ground speed'i açıyorum. Ground speed kırk iki oldu şu anda. Ve otuz olana kadar ve oldu. Biraz daha erken çıkabilirdim bu arada. Freni az yaptım. Ondan dolayı. Evet ve bu şekilde pisti terk ediyorum.
Goblin two one, contact ground, switch to two seven three five two five.
Ve e, bana e, ground'la haberleşmemi istiyor. Pisti terk ettim. Ground için iletişime geçiyorum. Taxi back to ramp. Geri gitmek istiyorum. Taxi back.
Goblin two one, request taxi back.
Goblin two one, taxi back to the ramp, Echo, Papa, Charlie, zero four.
Echo Papa Charlie zero four dedi. Bakıyorum şu an bulunduğum yol Echo yolu ve Papa'nın burada olduğunu görüyorum. Bu demektir ki Papa'ya doğru devam etmeliyim. Devam ediyorum. Biraz gaz veriyorum hareket edebilmek için. on beşin üzerinde geçmemem lazım dönüşlerde. Şu an on dört oldu. Biraz yavaşlıyorum. Biraz daha. Biraz daha ve olabildiğince dönüş yapmaya çalışacağım burada. on iki ile güzel. Şu anda Papa'dayız. Ee, Charlie yolunu görene kadar devam etmem lazım. Biraz bir gaz veriyorum. Burada Papa yolu. Bu ne yolu? Bu da bir Papa yolu. Şurada bir ayrım görüyorum. Yol ayrımı var.
Evet, Papa yazıyor. Şu yola bak, okumam lazım. Sol tarafta hangar olduğunu görüyorum. Bu demektir ki orası Charlie olabilir. Aslında ben bunun e, şuradaki kitaplarımın arasından e, havalimanının chartını bulabilirim. E, oradan da bakabiliriz. Şuraya bakıyorum. Burası Delta yoluymuş. Tamam, burası Delta. Arkası Echo ise burası Delta ve bir sonraki yolda Charlie olmak durumunda. Böylelikle Charlie'yi de bulmuş oluyorum. Uçaklar yönlerini bu şekilde bulabiliyorlar. Sadece buradaki levhaları okuyabile, okuyarak işte hangisi Charlie yolu, hangisi Delta yolu. Yaptığımız şeylerse ground'la haberleşip taksi istedik. Rampaya, e, piste gittik. Piste tower'la görüştük. E, tower'dan izin alıp harekete geçtik. Yükseldik. Departure'a dedik ki evet, şu anda biz e, başarılı bir şekilde kalkışı gerçekleştirdik. Sonra bir tur attık, döndük ve tekrar yaklaşmak için approach birimiyle haberleştik. Ve dedik ki biz iniş yapmak istiyoruz. O da dedi ki tamam, kuleyle iletişime geçmen lazım. Kuleyle iletişime geçtik. İnişimizi gerçekleştirirken de report on final dedik. İzinimizi aldık ve indik. İndikten sonra ground service ile de tekrar haberleşip e, taksi istedik geriye doğru ve de o da bize Echo Papa Charlie'yi geçmemizi söyledi ve gördüğünüz üzere Charlie yolu burası. Şu an bulunduğumuz yer Charlie yolu. Bu demektir ki buradan Charlie'ye dönebilirim. Böylelikle e, hangarıma gidebilirim. Şöyle biraz dönüş yapalım güzelce. Hangarlar var. dört numaralı hangarı bulacağım ve o hangara yerleştireceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.